Hepinizi ayrı ayrı tebrik etmek lazım. Gerçekten başarılı. Yani deyim yerindeyse harika bir iş çıkmış.
Ciddi mi lan bu?
Bence ciddi.
Akışı, aksiyonu, gerilimi, komedisi tam kıvamında.
E beğenmişler o zaman.
En çok kim beğenmişler?
E, yüzümüze ne söylemediler? Bize niye söylemediler?
Kendi sizsiz görüşmek istedi.
He, yüzümüze söylemek istemediler. Demek ki beğendiklerini. Gımbırlar.
Sizin suratınız niye asık peki? Ayıptır sorması.
Ama tabii birkaç önerimiz olacak.
Ay. Nedir o?
Birkaçsa önemli değil bence.
Arkadaş bu ne ya? Çiçeklik böcek olduk. Birkaç ne lan?
Evet, birkaç.
Sade sivilcelerini yok etsin. Dik durmayı öğrensin. Hazır başlamışken diksiyon kursuna gitsin. O su dökme hareketi var ya, süper o. Artırılabilir.
Alles klar, su dökme.
Bolsun.
Boz.
Murat dişlerini yaptırsın. Yani estetik de olsa iyi olur ama vakit yok. Bu arada vakit olsa Murat'ı değiştirin diyeceğim ama.
He he he.
Ben size dedim. Ya tamam ısıtma ya.
Başka?
Ahmet çok iyi. Hı. Daha gazi olsun. Yaralanmış olabilir mesela. Ne bileyim takma kol, takma bacak. Duygulara da çalışalım. Ya da hiç olmadı kafayı sıyırmış komiser yapalım onu.
Kafa gitmiş. Gitmiş kafa. Anladım.
Bu arama da biliyorsunuz. Ama yine de siz bilirsiniz.
Alo Fethi abi, bizim bir durum var şimdi burada abi. Ee, kaset işi bizim yatmış. Alo. Alo. Kumanda lan bu. Arattırıp duruyorsunuz bana.
Ecevit çok iyi. Hiç değiştirmeyelim. İnsanların kendinden hissedebileceği kadar samimi, sıcak, içten. Tombul ve güzel olmuş. Çok iyi.
Tombul.
Ben de tombul severim, evet.
Ama adada kalırken deniz suyu falan yarasın ona biraz ya. Derisi parlasın. Kilo versin açlıktan. Bol bol güneşlensin.
Deniz tarağı yesin. İyidir o. İyi gelir.
Güzel olsun gitgide. Anladınız mı?
Aha.
Ama çok beğendik. Gerçekten beğendik. Tavsiyelerimiz bunlar. Ne diyorsunuz? Bir haftaya gelir mi yeni kaset?
Gelir. Ee, dedik.
Dağılmayın hemen bir ya. Hakkı'yı duydunuz işte oğlum. Aklımıza yatanları yaparız diyor. Kanal böyle verecek tabii.
İyi de o kadar çektik abi. Şimdi işin yoksa bir daha çek. Da yayınlanacak da oo, kim bilir parasını ne zaman alacağız.
Senin işin var tabii Sadi. Ben canım işi de bıraktım. Annem gebertecek şimdi beni. Ben eve gitmesem mi acaba?
Tabii tabii işim var ya benim markette.
Tamam şey yapmayın ya. Ahmet sen de bir şey söylesene oğlum. O kadar dizi yaptım diyorsun. Havanı atmaya geldin mi birebir. Olur böyle şeyler desene oğlum. Genç dimağların heyecanlarını alsana oğlum.
Ya eleştiriler o kadar da kötü değil bence. Bir hafta yapılmayacak bir şey yok.
Yani.
Tabii canım, sana bir şey demediler ne de olsa. Dik durmuyormuşum. Samsun suyu içmiş adamım Ahmet ben. Başımız dik, alnımız aktır bizim.
Tamam Sadi şey yapma, gerek yok.
La oğlum bir rahat ol la. Benim için de mesela vaktiniz olursa Murat Cemcir'i değiştirin dedi. Nedir yani? Yavşak. Ben bir şey diyor muyum Sadi?
Tamam Murat şey yapma ya, gerek yok. Arabaya da vurma bir daha. O teker var ya bir kaşe senin cansız, terbiyesiz herif. Canımdan can gitti be. Ayıp Sadi.
O kadar üzülme ya. Benim için de çirkin derisi kalın şişko dedi. Demedi mi yoksa? Dedi sandım da da ben.
Evet, öyle bir şey dedi. Üslup çok yanlıştı bence. Hadi ben kaçtım.
Ahmet ne diyeceğim bak. Nereye oğlum bir çek la.
Ya oğlum ben bir eve gideyim, üstümü başımı değiştireyim. Feride arayacak işi bitince atraksiyon olur. Akşam güzel bir yere gideriz, şık giyineyim oğlum. Biraz da abinize saygı gösterin ya. Özel hayatım diye bir şey var benim. Ha? Yarın işte görüşeceğiz zaten. Hadi baş baş. <laughs> Dikkat edin tank ayağınızı ezmesin. <laughs> Allah. Aa. Hadi görüşürüz.
Sadi ne diyeceğim bak. İçek mi la?
Yok abi, markete gideyim, benim işim var ya. Ben bizim müdürü dövmüş olabilirim. Tabii dizi başladı diye gaza geldim. Bir bakayım gerçekten dövmüş müyüm yoksa hayal mi diye. Muhtemelen dövdüm de işte. Fakirin ekmeği umut. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Sadi.
Ece ne diyeceğim bak. O zaman görüşürüz.
Tamam.
Sen de çok kafaya takıyorsun ya. Yapma böyle. Olur böyle şeyler.
Tamam. Oldu o zaman araşırız. İçme durumu falan olursa. Serpil. Ben Serpil'i unuttum ya. Fıtı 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 fıtı. Göremiyorum ama. Yok öyle. Tatlım elimi çek. Göremiyorum ben o şekilde. Bunlar yine bensiz eğlenmişler.
Nuri Usta.
Üf, bitti mi çekim ya? Ahmet.
Bitti mi çekim?
Yok bitmemiş. Ya bunlar bizsiz niye bir şey yapamıyor ya? Ha? Bana bak, siz dün gece benden habersiz takıldınız mı beraber?
Yok, evdeydim. Anam tutulmuş yala.
Hayır yani benden habersiz takıldıysanız.
Yok be oğlum. Ben geldiğimde ikiniz de uyuyordunuz. Ben de siz bir şey yapmışsınızdır diye düşündüm ama yapmadınız mı?
Yok ya. Benim dün akşam işim yoktu. İşim de yoktu. Böyle uykusuz kalmışım demek ki ya, yorgunum.
Ben de evdeydim işte ya. Ha- halk oyunu oynadım. Tabii muhabbet dışı olacak biraz sadece ama halk oyunları öyle çayda çıra gibi olmuyormuş ya. Yani bazılarının kesinlikle yasaklanması gerekiyor. Yazık ulan, anamız babamız bacımız izliyor, ayıptır.
Vallahi kafam da uyuşmamış ama hiçbir şey anlamadım Ahmet.
Saf alkol kokuyor la bu adam. Dün gece kimin neydi acaba? Murat kalksana.
Bitti mi çekim? Midem nasıl ekşimiş ya. Keşkek mi yesek?
Keşke.
Fıtı fıtı fıtı.
Hakkı Hoca Ahmet'le Sadi gelsin dedi. Sahne otuz çekilecekmiş.
Sahne otuz.
Üf, İyi ki benim sahnem yok şu anda ya. Dün akşam bayağı içmişiz. Uf, kafam çok fena gerçekten. Şöyle geçebilir miyim ya? Çok fenayım çünkü. Ne eğlendik ama biliyor musun? Çok acayip. Aa, kafam güzel ya hala. Ondan böyle şaşırdım ne yapacağımı.
Tabii tabii. Bir berrak tüzün ataç, iki bu.
<laughs> Yapıyoruz öyle taşkınlıklar işte ya.
Kuymak da olur ya. Ha? Anladım. Fıtı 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 fıtı. Rüyamda köyde taşlık yedim la rüyamda.
Soğuk değil mi?
Buz, buz.
Ece, Sadi ile sende sıra hadi. O toka benim mi kız?
Ha, masada gördüm.
Saygısız insan bir izin ister.
Allah Allah ya, senin tapulaman mı?
Bana bak! Aynı kulisi paylaşıyoruz diye hepimiz starız anlamına gelmiyor bu. Birazcık saygı. Fazla bir şey değil. Cemcir ne yapıyorsun lan? <laughs> Nasılsın bugün inşallah?
Sorma ya. Akşam içkiyi fazla kaçırmışız. Yorgun.
Ha. Kimleydin akşam?
Kimseyle değil, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim, tek başımaydım.
Hmm. Kardeşim benimle her şeyi paylaşabilirsin. Biliyorsun.
Tabii tabii. Ahmetciğim müsaadenle şu ezberimi bitireyim. Hadi kardeşim izin ver hadi.
Sen şimdi ısrarla bana anlatmıyorsun ne yaptığını ama ben dün gece senin ne yaptığını biliyorum.
Hadi ya. Rüstem abim anlattı.
Ha Rüstem abi de biliyor yani. Bir bizim haberimiz yok.
La oğlum anlatılacak bir şey değil ya. Normal bir geceydi işte.
Kardeşim yanlış yapıyorsun. Bak sana kardeş tavsiyesi.
La oğlum yolda karşıma çıktı çağırdı. Hayır mı deseydim? Bir bildiğimiz var ki susuyoruz.
Bazen hayır demesini bileceksin Cemcir. Hayır demen gerekir.
Abartılacak bir şey yoktu kardeşim. O kadar uzun boylu değil. Zaten ben çok çabuk içtiğim için kafam güzel olmuş demek ki. Olayımız bir saatte bitti. Kaçtım gittim.
Yazıklar olsun sana. Olmasın kardeşim, olmasın. Bir de gururla anlatıyor ya.
Gururdan değil de işte. Allah'tan onun önünde alamadım ha. Otelde aradım sonra. Rüstem abi sana bu kısmından mı bahsetti?
Niye ağladın lan?
Ezildim kardeşim. Resmen ezildim nokta net. Bir ara bir üste çıkayım dedim. İşte o ara kündeye getirdi beni. Düşün bak ben sanırken o beni kündeye getirebiliyor. Sonra üstüme çıktı sağlı sollu tokatladı aga.
Ne diyorsun lan?
Ben de işte onları anlattım oğlum Rüstem abiye. Oğlum benim adımlarım büyük zannediyordum ben. En öndeyim zannediyordum. Meğerse nefesim kesilmiş ya. Geride kalmışım. Millet motor taktırmış maşallah takır takır gidiyor.
Kardeşim sen ne... Ayıp.
Lan, lan ne ayıbı.
Anlat dediğimde anlattım ya kardeşim.
Oğlum sen neden bahsediyorsun lan?
Allah'tan o da benimle geldi. <laughs> Yoksa kukuman kuşu gibi ayazda kalacaktım.
Lan sus! Allah belanı vermesin. Sus.
Ondan sonra işte ağladım kardeşim. Sinirden. Olay bu. Yalnız bu söylediğim her şey aramızda kalsın. Off the record yani. You know off the record?
Yeah, I know.
You know.
Yeah, I got it.
You got it.
Yeah.
Yeah.
Is it magical?
Muratçım, Sadi ile senin sahnen. Sahnemiz çok güzel olmuş. Hakkı hocam dedi ki bugüne kadar çektiğimiz en iyi sahneydi.
Şunu al kardeşim. Hadi.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sen ne ayaksın ya? Hı? Ne ayaksın sen?
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Kes! Sende star elektriği yok. İnsan sorar öğrenir.
Kenarımı ısıtırım.
Laf etme aynada görürsün. Tükürme.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.